Emekli bayram ikramiyesi bu ay hesaplara yatıyor. iki bin yirmi iki Kurban ve Ramazan Bayramı ikramiyesi ne kadar olacak? İşte tüm detaylar. Emekliler bayramlardan önce ikramiye alıyorlar. Ramazan ve Kurban bayramları öncesi her emekliye maaşı ne olursa olsun eşit miktarda ikramiye ödeniyor. Yasa ilk çıktığında bin liradan toplamda iki bin lira olan bayram ikramiyesi geçtiğimiz yıl toplamda iki bin iki yüz T L olarak ödendi. Bu yıl ikramiyenin ilk bölümü Nisan ayı sonunda ödenecek. Peki ikramiyeyi kimler alacak? Nasıl ödenecek? Milyonlarca emekli ve hak sahibi emekli ikramiyelerinin hesaplarına yatırılacağı tarihi bekliyor. İkramiyelerin ilk bölümü bu ay sonunda yatırılacak. S G K'dan yaşlılık, vazife malullüğü, malullük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca S G K'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. İkramiye için başvuru gerekiyor mu? Hayır, emeklilerin ikramiyeleri için bir başvuru yapmalarına gerek bulunmuyor. Ödemeler otomatik olarak emekli maaşı aldıkları hesaplara yatırılacak. Bu konuda bazı dolandırıcılar emekliler ile irtibata geçiyor. Hiç kimseye bilgilerinizi vermeyin. Zaten otomatik olarak ikramiyeler yatırılıyor, bir işlem yapılmasına da gerek yok. Emekli maaşı olarak iki aylık alanlar ne yapacak? Eşinden ve kendi emekliliğinden dolayı iki maaş alanlarda iki dosyadan hangisinde aylık oranı daha yüksek ise o dosya baz alınarak ödenecek. Böylece ikramiye tek bir dosya üzerinden ve bir adet verilmiş olacak. İkramiyelerden bir kesinti yapılabiliyor mu? Emeklilere ödenen bayram ikramiyelerinden herhangi bir kesinti yapılamıyor. Ayrıca bu ödemeler emeklinin borcu olsa dahi haciz konusu yapılamıyor. Peki ne zaman ödenecek? Bu yıl Ramazan bayramı iki ila dört Mayıs'a denk geliyor. Ödeme yirmi beş ila otuz Nisan tarihleri arasında yapılacak. Emekliler T C kimlik numarasının son rakamına göre sırayla ikramiyelerini hesaplarında görecek. Bayram gelmeden tüm ödemeler de tamamlanmış olacak. Kurban Bayramı ikramiyesi de bir ila sekiz Temmuz haftasında ödenecek. Mayıs ayı sonuna kadar emekli, dul ya da yetim aylığı bağlananlar da Ramazan Bayramı ikramiyesini alabilecek. Mayıs'tan sonra Temmuz sonuna kadar aylık bağlananlar ise Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanacak. Emekli ikramiyeleri yasanın çıktığı ilk yılda her bayram için bin T L olarak belirlenmişti. Maaşı ne olursa olsun tüm emekliler her yıl iki bin T L ikramiye aldılar. Dul ve yetim maaşı alanlara ise hisse oranları nispetinde ödeme yapıldı. Geçen yıl ikramiye bin yüz T L'ye çıkartıldı. Yine dul yetim maaşı alanlar hisse oranında örneğin yüzde yetmiş beş ikramiye alacak. Bu yıl yeni bir rakam belirlenirse tüm ikramiyeler de artmış olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.